Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle krep tadında bazlama tarifi paylaşacağım. Bir kabımın içerisine bir su bardağı sütümü, bir çay kaşığı kuru maya ve bir çay kaşığı şekerimi ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Şekerim eriyene kadar. Ve üzerini bir bez yardımıyla kapatıp on beş dakika bekletiyorum. Mayam görüyorsunuz arkadaşlar kabarmış. Ve karıştırıp üzerine bir su bardağı sütümü de ilave edip toplamda ben bugün on yemek kaşığı un kullandım arkadaşlar. iki yemek kaşığı da sıvı yağ arkadaşlar ilave ettim içerisine. Güzelce çırpıyorum. Krep hamurundan biraz daha yoğun bir hamur elde edene kadar unu ilave edebilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlar unu kontrollü korsanız daha iyi olur. Bugün ben piyale un kullandım. Ve şimdi ağzını bir bezle kapatıp bir on beş dakikada böyle bekletiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurum mayalandı harika bir şekilde. Ve şimdi ocağımın üzerine tavamı aldım. Hafiften bir yağ gezdirdim ve üzerine hamurumu ilave ediyorum. Arkadaşlar biraz yoğun gelirse üzerine ılık su veya süt de ilave edip hamurunu biraz kıvamında açabilirsiniz. Merdanesiz, oklavasız, gayet kolay, pratik, sabah kahvaltısında harika bir bazlama oldu arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklar ister çikolatayla üzerine içi, e, peynir, reçel ile harika bir e, bazlama tarifi oldu. Muhakkak denemelisiniz. Bu şekilde döndüre döndüre pişiriyorum arkadaşlar. Spatulamla kenarlarına bastırıyorum ki e, çiğlik kalmasın diye. Çok az yağ gezdiriyorum arkadaşlar. Çok abartmadan. Bu şekilde tamamını bir buçuk kaşık döküyorum arkadaşlar kepçeyle. Ve tavamı döndürerekten, sallayaraktan her tarafına gelecek şekilde ve göz göz olduktan sonra döndürüyorum. Özellikle çocukların beslenmesinde çok harika oluyor arkadaşlar. Ben genelde kızım okula giderken pratik olduğu için e, sabahları yapıp kızıma sıcak sıcak koyup gönderiyorum.
Aynı şekilde hamurum bitene kadar tekrar tekrar sizlere hem paylaşaraktan hem de yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Muhakkak deneyip ve yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Açıklamalı bir şekilde sayfamın alt kısmında e, yazıyorum arkadaşlar. Tariflerim denenmiştir. Muhakkak evde kendim deneyip sonra sizlerle paylaşıyorum. Tamamını bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ve şimdi bölerekten hamurun şeyi yaptığım bazlamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Harika bir şekilde. Arkadaşlar ben videomun sonuna gelirken Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle.